Minimum stok altına düşen ürünleri ana sayfada ve diğer sayfalarda görebilmekteyiz. Buradan ayarladığımız minimum stokları, minimum stok miktarlarının altına düştüğü zaman otomatik olarak karşımıza çıkacaktır. Buradan da stok hareketlerinden düzenlemelerini yapalım. Miktarını dokuz olarak kaydettiğimizde otomatik olarak karşımıza çıkacaktır. Son kullanma tarihi geçen ürünlerde yine son kullanma tarihlerini kayıt ettiğimizde karşımıza çıkacaktır. Stok hareketlerinde giriş kısmında bunları son kullanma tarihlerini görebiliriz. Son kullanma tarihi yaklaşan ürünleri de burada görebiliyoruz. Okundu olarak işaretlediğimizde de bu bildirim ortadan kalkacaktır. Açık faturalarda yine göründüğü gibi son kullanma tarihi geçen ürünleri de bildirimlerini kapatabilmekteyiz. Minimum stok altına düşen ürünlerde minimum stoğunuza göre ayarlamalar yapıldığı için onların bildirimlerini kaldıramıyoruz.